Sanatçı Yusuf Taktak'ın atölyesindeyiz. Yalnız sanatçı değil, çoklu özel kişiliği ulusal kanal izleyicileri görecekler. Son 50 yılın tarihi içinde bir sohbet olacak Yusuf Taktak'la, sanatçıyla sohbetimiz. Evet, 50 yıl dedim. Abarttım mı?
Normal galiba, bana çok gibi geliyor ama yarım asır. 69-70 yılında girdim. İşte o zaman da 74'te mezun oldum.
Yani yarım asır.
Akademi 5 yıl, yarım asır neredeyse. Evet, az buz değil.
Evet, evet. Sanatçı dedim ama yalnız sanatçı değil. Yusuf Taktak'ı ulusal kanal izleyicileri de tabii tanıyorlar. Türkiye tanıyor ama yine de derli toplu çok kısaca koysak hangi yönleriyle koyarız? Kültür insanı, sanat örgütçüsü, sanatçı.
Tabii en başta benim resmim çok önemli. Çünkü resim benim hayatım. Onu destekleyen şeyler de var kuşkusuz. Zaten tüm etkinliklerimin bütünü de hep sanatı desteklemek için yaptığım şeyler. Örneğin 12 Eylül öncesinde Görsel Sanatçılar Derneği'nde Kültür Komisyonu'nda başkanlık yapıyordum. Arkasından Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği'nin kurulmasına ön ayak oldum. Ben bütün arkadaşları topladım ve şimdi hala etkinliğini sürdüren bir kurum vaziyetinde.
Birçok şeyde böyle ilkleri var Yusuf Taktak'ın ve bu çok netlikle söyleniyor.
Mesela benim çok önemsediğim bir başka şey daha var. Öncü sanat sergilerini organize ettim. 80'lerden 90'lara doğru giderken 5 defa sergi yapabildik. O dönemde bulunan etkin, önemli sanatçıları bir araya topladım. Ki bu İstanbul Bienali'nin öncesini oluşturuyor.
Tam da tarihi 50 yılın derken ana başlıklar bunlar olan bir yol izleyeceğiz.
Bununla da kalmadı. Bir de bir tane daha şey söyleyeyim lütfen. O da Günümüz Sanatçıları sergisi. O da devam ediyor şu anda Akbank'ın sponsorluğunda. Bu konsepte ulaşmasında ve bu konsepti sürdürmesinde Benim dahlim var. Onu da belirtmek istiyorum.
50 yıl Afyon'dan, Cumhuriyet'in önemli kentinden başlayan süreç, dünyanın önemli ülke Türkiye'nin sanatçısı olarak dünyanın tanıdığı bir noktaya gelen Yusuf Taktak. Burada temel dönemler var. Hep aynı yol izlenmedi değil mi?
Benim akademiye girerken ilk hocam Mustafa Ata'dır. Mustafa Ata hazırlık bağlamında bana işte bir takım şeyler, desen bilgileri öğretmişti. Arkasından galeri bölümünde rahmetli Reşat Atalık'ın öğrencisi oldum. O beni çok sevdi ve çok sahip çıktı. Desenlerimi çok sevdi. Mustafa Ata'nın önermesiyle beraber, ki zaten kendi atölyesiydi o, Adnan Çoker'e girdim ben. Oysa önce Bedri Hamdi Eyüboğlu'nun öğrencisi olmak istiyordum. Çünkü bildiğim tek ressam oydu benim Afyon'da. Neden? Şiirleri vardı. Ben de o zaman her delikanlı gibi şiir yazıyorum. O yüzden şiirleriyle kaynaklanan öyle bir sevgi vardı Bedri Hami'ye karşı. Bir de atölyesini gördüğümde daha artistik geldi bana, daha hoş geldi. İşte kilimler, sazlar, mazlar falan filan. Neden sonra Mustafa Ata'nın beni uyarmasıyla birlikte Adnan Çoker'e girdim ve çok memnun oldum oradan. Adnan Bey sağ olsun bize sadece resim değil, dünya sanat tarihini de çok iyi öğretti. Aynı zamanda Türk sanat tarihini de. Bulunmaz bir fırsattı. Yani bizim dersimiz saat 1'de bitiyordu ama akşam 5'e 6'ya kadar atölyeden ayrılmazdık. Çünkü hoca çok konuşmayı seven birisiydi. Çok konuşurdu ve bu konuşmaların tümü de bizim için artı olarak döndü.
1970'te akademide Yusuf Taktak, 71'de büyük alt üst oluş oluyor Türkiye'de, 12 Mart.
12 Mart.
Sonra sanat örgütçüsü olarak biraz önce söylediği büyük organizasyonlar Türk sanatında temel yaşananlar olarak bilinen adı konmuş etkinliklerde 1980 darbesi.
Evet. Şimdi o döneme gelinceye kadar ben akademi öğrencilik yıllarında doğrusu hiçbir zaman politikayla ilgilenmedim. Hiç ilgimi çekmiyor. Hatta akademide bir takım forumlar oluyordu ki biz daha sonra öğrendik ki Dev Genç'in örgütlendiği bir kurummuş o dönemde. Forumlara birçok insan, tanınmış insanlar geliyordu. İşte sanatçılar geliyordu aynı zamanda vesaire. Ben uzağında kaldım onları. Çünkü ben resmi çok seviyordum. Resimle var olmak istiyordum. Forumlardan kaçıp gizlice atölyeme gelip resmi devam ettiriyordum. Akademiden mezun olduktan sonra askerlik görevi başladı. İlk 18 ay askerlik yaptım. Orada toplumun her katmanından insanlarla tanıştım.
Beni sahiden çok bilinçlendirdi. Farklı bakmaya başladım dünyaya. Arkasından tezkeremi almaya doğru Orhan Taylan'dan bir mektup geldi. Antalya'da duvar resmi yapılacak. 15 gün süren bir şey. Katılır mısın diye. Ben de hemen düşünmeden oraya katıldım.
Çok önemliydi o da Türkiye'de. Evet. O duvar resimleri ilk örneklerdi. Evet. Ve birçok hızlı tepkilere yol açan, dönüşümler, değerlendirmeleri gerektiren bir tarihti. Ben Yusuf Taktak'ın özel hayatından Türkiye ile beraber gitmek istiyorum. 73'te festivaller başladığında Yusuf Taktak öğrenci. Festivallerde sanat, İstanbul Festivallerinde 73 çok yeni bir tarih ve Türkiye için çok önemli, heyecan veren bir olay festivaller. Sonra Biennale geçişi, dönüşümü bunun. Burada sanatın da çeşitli tartışmalarla hızlandığı
Bir dönem, evet.
dönem.
Şimdi İstanbul Bienalinden önce bizim öncü Türk sanatından bir kesit sergileri ya da biz öncü sanat diyoruz ona.
Evet.
Ondan söz etmeliyim. Biz o sergileri düzenledik. Hepsi de başlı başına olay oldu. Gazetelerde falan çok eleştirel yazılar çıktı. Bunlar kendilerini öncü mü zannediyorlar, nereden çıktılar bunlar vesaire gibi. Sahiden bacağımıza kurşun sıkıyorlardı adeta. Öylesine eleştiriler vardı.
Öncü avantgard uluslararası
Evet, avantgard karşı. Bu da nereden geldi biliyor musunuz? Ben işte Paris'e gidiyorum, şuraya buraya falan. Kitaplarımda belli bir koleksiyon var. Her ülkenin kendisine ait öncü sanat kitaplarını aldım ben. Yahu dedim, bizde neden olmasın bu? Bizim kendi çapımızda gayet samimi, içtenlikle öncü kavramını içeren o dönemde kimler ne yapıyorsa bir araya getirsek diye düşündüm. Hatta bunu Adnan Bey'e de paylaştım. Adnan Bey çok heyecanlandı bundan. Bravo Yusuf, iyi yaparsınız dedi. Nitekim bir sergiler yapmaya başladık. Dördüncüsündeydi ve AKM'deydi sergi. Çok da hoş bir sergi olmuştu. Her sergimize rahmetli Aydın Gün geliyordu. Yani festivallerin direktörü sizin bahsettiğiniz. Evet. İlgiyle izliyordu. Oğlu da ressam biliyorsunuz, Mehmet Gün, rahmetli oğlu da. Dördüncü sergiyi dolaşırken beraber Yusuf Bey dedi. Artık dedi sizin bu sergileri izliyorum, görüyorum ve artık inanıyorum ki bundan sonra İstanbul'a Bienal oluşturulabilir ve Bienal yapılabilir. Ve harekete geçiyorum dedi o tarihte. Düşünün yani.
bu tarihten Epey sonra Yusuf Taktak'ın yönettiği bir şeyde katılımcılar Bedri Baykam var, Erdal Altar var. Siz ben ressam heykeltıraş çağdaş sanatçı mıyım tartışmasının olduğu, bütün bu etkinliklerin konduğu şey var. Orada belli şeyler, ressam heykeltıraşla sanatçının ayrıştığı dönemler vardı. Evet. Şunu sormak istiyorum. O festivaller dönemi ve daha öncesiyle 1860'larda ilk 70'lerde ilk İstanbul'da Osmanlı döneminde yapılıyor bir etkinlik. Bizim katıldığımız 1800'lerin yine sonunda etkinlikler var. Ama olmayan gerçekleştirildiğinde ama Biennale geçtikten sonra başka bir şey var.
Başka bir evreye geçiyor.
Yalnızca sanat olmaktan çıkıyor. İşin ekonomi politiği, kentin planlanması ve tanıtımı, küresel kent. Bütün bunları sizden almak istiyorum. Doğrudan kalbinde yaşayan ve sorumlu olan sanatçı olarak.
Yani o dönem sahiden şimdi düşündüğüm zaman Türk sanatı için son derece önemli yılları yaşamışız o dönemde. Ki benim öncü sanat kadrosundaki tüm arkadaşlara şöyle bir bakarsanız, isim isim vermeyeyim unuttuklarım olabilir diye.
Bugün de.
Bugün hala en tepedeler bana göre. Çok iyiler. Bienallere katılıyorlar. Türk sanatında hakimler, adından söz ettiriyorlar. Demek ki yanlış yapmamışım isimleri çağırırken. Elbette Tomun Atagök'le beraber yaptık. O da birbirimize yardımcı olduk.